Muhterem müminler, hutbemizin konusu Cenab-ı Hakk'ın nazargahı olan kalp hakkındadır. Muhterem Müslümanlar, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün ashabına helallar ve haramlarla alakalı bir takım şeyleri anlattıktan sonra şu uyarıda bulundu. Dikkat edin, vücutta öyle bir et parçası vardır ki o iyi olursa bedenin tamamı iyi olur. O bozulursa bütün vücut bozulur. Dikkat edin, işte o et parçası kalptir. Aziz müminler, kalp Cenab-ı Hakk'ın nazargahıdır. İman ve takvanın, irfan ve hikmetin mekanıdır. Nezaket ve zerafetin menbaı, ilahi aşkın ve muhabbetin mihenk noktasıdır. Kalp, sevgi ve nefretin, cesaret ve korkaklığın, iyilik ve kötülüğün hasılı bütün duyguların merkezidir. Kıymetli Müslümanlar, iman, Allah ve Resulüne gönülden inanıp Cenab-ı Hakk'ın zikrini kalbine yerleştirdiği zaman gerçek huzuru elde eder. Nitekim hutbemize başlarken okuduğumuz ayeti kerimede Yüce Rabbimiz doğru yolda olanlar iman edip Allah'ı zikrederek kalplerini huzura erdirenlerdir. Biliniz ki kalpler ancak Allah'ı zikretmekle huzur bulur buyurmaktadır. Kur'an-ı Kerim'i okuyan, dinleyen, öğrenen, öğreten, onun rahmet yüklü mesajlarını hayatının her anına ve her alanına aktaran kişinin kalbi ilahi tecelliye mazhar olur. Kul kalbini fani olandan kurtarıp baki olana bağladığında İslam'ın hakikatleriyle cilalayıp tövbe ve istiğfar ile günahlardan arındırdığında dünya ve ahiret mutluluğuna ulaşır. Cenab-ı Mevla mahşer günü insana ne mal ne de evlat fayda verir. Ancak Allah'a kalbi selim ile gelenler o günde fayda bulur buyurarak bu hususa dikkatlerimizi çekmektedir.